Bu sadece bir temizlik değil, evime, düzenime, aileme verdiğim değerin bir parçası. Dışarıda çalışıyorum, evde baba oluyorum, eş oluyorum. Gün yorucu geçiyor ama eve geldiğimde burası sadece dinlendiğim yer olsun istemiyorum. Emek verdiğim yer olsun istiyorum. Çünkü huzur dediğin şey bazen sessizlikte değil, birlikte sorumluluk aldığın zaman geliyor. Bu yaptığım şey dışarıdan bakıldığında aslında basit gibi görünüyor. Bir banyo temizliği olabilir ama benim için eşimin yükünün biraz hafiflemesi, biraz çocuklarıma vakit ayırmak, burası bizim evimiz diyebilmek aslında. Sadece konuşarak değil, yaparak göstermeyi seviyorum çocuklarıma. Evet, başlaması kolay değil. Sonra yaparım demek çok daha kolay. Ama başladıktan sonra su akıyor, kafan boşalıyor. Elin çalıştıkça zihnin de toparlanıyor. Devam etmek zor gelmiyor. Aksine iyi geliyor insana. Belki senin de ertelediğin şeyler var. Benim de oluyor. Ama küçük bir adım bile evin havasını, insanın içini değiştiriyor. Yeter ki niyet olsun. Ben bugün başladım ve bitirdim. İçim çok rahat. Peki ya sen? Şu anda aklında olup ertelediğin ne var? Yaz bakalım.